Ya o zaman alın şu görevi benden. Ben de gideyim be.
Hep İtalya yazdık.
Abi Alplerin hastasıyım ya, biliyor musun?
Sakın cevaplara bir şey bulmayın.
Ne ya? Bu ne ya?
Sakın sen benim lisemi bilemedin. Nasıl yani? <laughs>
Var ya bu erkekler. <gasps>
Aşkım çok yavaşsın.
Bir tabağı şimdi.
Adımız çıktı sekize. Kanka şu an videodayız. Sana bir şey soracağım. Sen haklıydın kanka orada. Oğlum ekmek ne demek lan? Ekmek dedi lan sana.
Ulan ne ekmeği lan? Siz Çeşme diyor, Bodrum diyor biri. Mükemmel kanalımıza mükemmel şekilde hoş geldiniz. Evet, devam et. Bu kadardı benim şeyim, muhabbetim.
Ben girdiğimizi bile anlamadım bu arada. Ön izleme yaptı sandım.
Evet evet başladık.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bravo. Bravo.
Bugün bizimle beraber Özgür ve Melisa var.
Bak bak.
Aslında Melisa ile Melike var.
Bak bak.
Evet, kanalı değiştiriyoruz abi.
Bir anda
Kanalı
Overrate.
overrate atıyor.
değiştiriyoruz abi. Overrate'e geçtik. Bilmeyenler için bizim Özgür'le naçizane videolar çektiğimiz bir kanalımız vardı. Bu kanalla alakalı açıklama yapmak ister misin Özgür?
Ya ben, biz bu kanalı benim Japonya'daki bir akrabama <laughs> verme kararı aldık. Çok da bir şey üretmedik dedik artık. Hani başkaları bir şey yapsın. Öyle bıraktık.
Ara ara paylaşımlar yapıyor.
Evet.
Sıcak tutuyor kanalı.
Takılıyorlar.
Evet. Algoritmaya sızıyor.
Heh.
Diyelim ve sözü Melike'ye bırakalım.
Niye?
Böyle.
Hadi.
Böyle. Yan cama.
<laughs> Yan cama, yan cama.
Hadi. <laughs> Yan cama.
Ee, o tarz.
Böyle olmaz.
Mila, Mila'yı da gösterin. Mila'yla tanışın.
Mila da burada.
<laughs>
Mila da burada.
Çocuğum.
Çocuğumuz.
Yani bugün çiftler yarışıyor. Bakalım kim daha iyi birbirini tanıyormuş. Hangi çift diğer çiftten daha iyiymiş. Böyle iddialı.
Hakemimiz var bir de.
Hakem.
<laughs>
Bugün birbirimizle yarışacağız. Aslında çiftler yarışıyor mantığıyla bir kazanan olacak erkek tarafından ve kız tarafından.
İkisini de vermeyelim olur mu? Ne olur.
Aynen öyle.
Rezil olmayalım yani.
Aynen öyle. Bize kızların önceden cevapladığı sorular bize sorulacak. Biz onların verdiği cevapları tahmin etmeye çalışacağız. Aslında biz de biliyoruz bunları ama cevaplıyor olmaya çalışacağız. Nasıl? Kimse anlamadı.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Kimse anlamadı.
Aşkım hep çok kötü açıklıyorsun ama.
Ya o zaman alın şu görevi benden. Ben de gideyim be.
Kızlar erkekler yarışacak. Yani erkekler kendi arasında, kızlar kendi arasında yarışacak. Biz daha önceden soruları cevapladık. Bu soruları soracağız. İlk cevabı söylemek isteyen buna basacak. Doğru bilen puan alacak. Bu kadar bence oldu.
Ya bu kadar.
Ne diyoruz?
Kesinlikle.
Kesinlikle bu kadar.
Şimdi erkekler mi kadınlar mı başlayacak? Onun için bir taş kağıt makas yapalım. S, s, s. Şimdi ben seçiyorum kimin başlayacağını.
Ee,
O yüzden kızlar başlasın ilk önce diyorum. Bu aralar en çok hangi şarkıyı dinliyorum?
B G yirmi dört yedi.
Gel buraya. Biliyorsun.
Tabii.
Biliyorsun.
Manevralarımı geliştirmeli.
Ha sen de cevapla aynen. Ne olur ne olmaz.
Ha, yine de cevaplayayım mı? En din-, en çok dinlediği şarkı. Kesera demek istiyorum.
Eskiden evet. Şu oraya yazdığım şey biraz farklıydı ama yani
Ah.
Ya Özgür'ün
çok normal bilemem abi.
Ne şey miydi?
cevabını söyleyeyim mi?
Ee, Led Zeppelin. Vay be.
Fonzi Şem.
<laughs>
Sıfır
Yalan mı?
Yok, yeni sardım.
Hayatımda, hayatımda böyle bir şarkı
Ne yazdın?
Yeni sar işte o.
duymadım. Spotify'ımız aynı bir de aynı.
Tamam işte son eklediğim Red Fang albüm var ya.
Ah be, ah be, ah be.
Kızım kaçırıyorsun Red Fang albümünü.
En son satın aldığım şey ne?
Gözlük.
Doğru.
Hadi sen ne derdin?
En son ha şey Apple şey MacBook.
Ah.
MacBook mu aldın?
Vay, MacBook mu aldın?
Evet, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun paşa.
Hayırlı olsun dostum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
MacBook'u yazmadın mı?
MacBook aldığımı unuttum ben, kamera yazdım.
Nasıl yani? <laughs>
Kaç dakikada hazırlanıyorum?
kırk beş dakika.
otuz dakika.
Yani bence kırk beş daha doğru gibi ama bilemeyeceğim.
Evden çıkması net kırk beş sürüyor da. Son, o son on beş dakika var ya, <laughs> bir salonu bir odana koşturduğun, asla kapıya gelemediğin.
Bilemedikleri için sıra evet. Bana geçiyor bence.
Evet sana geçti.
Kaç dakikada hazırlanıyor? on beş.
yirmi yazmıştım ben de.
Ah be.
yirmi mi? yirmi yazıp soru işareti koydum. Ben bile emin değilim kaç dakika hazırlandığımdan.
Oğlum ne kadar iyi lan.
Bebeğim ne zaman yirmi dakika sürdü be?
Bazen tutuluyorum ya, ne giyeceğim ne giyeceğim pantolon.
on diyecektim. <laughs> Evet doğru.
<laughs> O yüzden yirmi yazdım ben de.
<laughs> Doğru.
Bizim daha iyi tanımamız onları pek kendilerinden.
Gerçekten, gerçekten.
Tatil yapmayı en sevdiği yer.
Bodrum. Neydi?
Datça yazdım.
Aşkım.
Sen söyle.
Birlikte ilk tatilimiz.
Evet, çok sarmıştı.
Ben, ben şahsen Özgür'ün tatil yaptığını bile duymadım dostlar ama hemen söyleyeyim, dur. Çeşme? Hı? <laughs>
Ha ben de zaten dedim ki ulan bir yere de gitmiyorum ama şimdi Çeşme'yi de sevmiyorum yazıp İtalya yazdım oraya. Çok alakasız.
Abi İtalya.
Schengen görülmedi dostlar. Ne alaka ya? Ne alaka? Balayında gideceğiz inşallah da. Oh my god.
İşte öyle yazayım dedim ben de, ne Çeşme'de değil şimdi, ne Bodrum'da değil.
Ay yalan, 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 yalan. Tatil yapmayı en çok benim de şey Hawaii. <laughs>
İşte seni düşünerek İtalya yazmıştım.
Abi Alplerin hastasıyım ya, biliyor musun?
Abi Fransa falan.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim. Ben burada dikkatinizi biraz buraya toplamak istiyorum. İkimiz de e, sizinle beraber olan bir tatili yazmışız buraya.
Evet, cute. Teşekkür ederim.
Siz Çeşme diyor, Bodrum diyor biri.
Hayır bunlar oyunu anlamamış Melike.
Kesinlikle bu arada.
En sevdiğim yemek.
Ne acaba, ben bile emin değilim. Yazdım bir şey ama.
Gerçekten mi? Ekmek diyebiliyorum. <laughs> Hayır ekmek.
Ya kamerada olmasak bir şey diyeceğim de şimdi.
Özgür. <laughs> Hamburger.
Keşke onu yazsaymışım.
Ne?
Soya soslu tavuk melonunki yazdım.
Melon'unki yazmış bir de böyle koymuş.
Bir de şu emojiyi koydum. İyi oğlum, kafayı yersin.
Sen ne derdin? Pilav.
Pilav çünkü.
Pilav.
Tereyağlı pilav.
Aa, bu sayıldı mı şimdi?
Aynen. Şehriyeli tereyağlı pilav.
Tatsız. Kaç kaçız? iki bir.
iki bir.
iki bir. İlişkiyi etkiliyor bu oyunlar.
Evet evet.
Gereksiz.
Birazcık şimdi akşam kavga evde.
Biz Özgür'le beraber dönüyoruz değil mi eve?
Ne
Sizinle
Buradan çıkıyoruz.
soya soslu pilavı lan amca.
beraber. Sen haklıydın kanka orada.
<laughs>
Oğlum ekmek ne demek lan? Ekmek dedi lan sana.
Lan ne ekmeği lan? Yapmaktan en keyif aldığım aktivite.
Sana, sana veriyorum bu hakkı.
Oyun oynamak.
Melike. Yani.
Özür dilerim, önüne patiledim gibi oldu ama.
Sen ne derdin?
Söylenecek başka bir şey yok. Ben gitar çalmak diyecektim ama oyun oynamak mı yazdın sen? Allah kahretmesin.
En çok hangi kelimeyi söylerim?
Yani. Hayır mı? Ne?
Amık.
Oh my god.
Ben de, ben de mi sıra o zaman? Ne?
Patlangoç.
Sen de mi amık dedin? Ne daha çok diyorsun?
Bir şey diyeceğim diyor bu arada.
Harbi mi?
Evet.
Sen de yani.
O kadar sık söylemiyor.
Diyorum ya.
Sen de çok yani diyorsun.
Çok şey...
Siz siz kendinizi tanımıyorsunuz abi.
Kanka biz seninle beraber gidelim. Oyun oynayalım. Kuru ekmek yiyelim.
Boş ver.
Simit kemirelim kardeşim. Pilav yapayım ben de sana.
Datça'ya gideriz mis. O o Çeşme Datça.
Aa bitti abi.
Senin mesela en çok kullandığın kelime ne? Oh my god diyordum bir ara.
Aynen. Oh my god.
Ama sen çok diyorsun oğlum.
Ve aynen.
Spotify'da en çok dinlediğim şarkı veya işte kişi kim? Bunu ge- geçen gün konuştuk.
Geliyor.
Yanlış söylersen.
Slipknot. Ah.
Aa.
Ay şükürler olsun ki ya.
Ben Metallica derdim.
Aşkım diye bir doğru cevap.
Doğru bu arada harbi.
Harbi mi?
Harbi doğru cevap.
Olsun.
Olsun, sağlık olsun, denemişsin. Arkadaşlarım arasındaki takma adım ne?
Yagi.
Doğru.
Ah.
Güzel, güzel.
Bir şey diyeceğim, Özgür'ün yok.
Ya Özci'yi falan.
Özci mi?
Özci.
İlk kez duydum böyle bir şey.
Özgü mi?
Oğlum siz bizde başka insanlarla mı takılıyorsunuz? Nasıl yani?
Ama senin de ismin hiç nickname'e uygun değil.
Max Özci.
Hayır, yüzde yet, hayır yüzde yetmiş
Furkan bir Özge diyor.
Aynen.
Özgür yerine Özci mi diyormuş?
<laughs> Büyük kolpalıyor bu arada.
Sen nasıl duymadın?
Çok büyük kolpalıyor. Hiç onu açtık.
Ya siz...
Özci mi? Ben hayatımda bir tek
Sınıftan beri arkadaşız.
Özci.
Yalçın'dan bu kelimeyi duydum.
Ben hayatımda ilk kez duydum.
Oh my
Yalçın.
O G
god.
O, o, o,
diyor çünkü herkese.
Oh my god.
o G diyor herkese, evet.
Evet.
Bitti mi sorular?
Yok, bir tane daha var. O da Özgür soracak şimdi.
Bu kaç kaç şu an?
Çok kötü.
Bakacağız. Dur. En son duyacağız onu.
Hazır mısın? Bilirsin bunu.
Hadi geliyor soru.
Sana en çok ne diye hitap ediyorum?
Ah! Söyle.
Aşkım.
Patladı, söyle.
Bebeğim.
Ah be. Neydi aşkım? Ne dedin?
Güzelim.
Güzelim yazmış
Sen bana ne zaman
Bir şey
oğlum.
güzelim dedin ya?
diyeyim mi? Var ya bu erkekler.
Güzelim.
<gasps> Ben sürekli duyuyorum aşkım, aşkım, aşkım.
Aşkım diyecektim. Bak aşkım
Sürekli aşkım
Aşkım
diyorum ama
diyoruz.
diyorsun bu.
aşkım çok demode geldiği için yazmadım. Sen de demezsin diye düşündüm.
Hayır sen burada bizim kazanmamızdan çok milletin bizim hakkında ne düşüneceğini mi <laughs> umursadın?
Ay ne bileyim onu aşk, aşkım yani anladın mı?
Hadi hadi hadi.
Aşkım, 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 aşkım.
E ama doğrusu bu, aşkım diyoruz.
Aşkım özür dilerim. <laughs> Güzelim özür dilerim.
Şey yapsam ya, tamam hadi başlayalım.
Soruyorum. Tanıştığımızda üstümüzdeki kıyafetler neydi?
Ah, Özgür'ün eline bastım ya.
Bebeğim.
Siyah elbisesi vardı, sırtı açık.
Ya bir şey diyeyim mi? Ya neredeyse doğru sayılır. Niye diye bir sorun çok birleşik duruyordu. Elbise diye zannetmesi çok doğal.
Ha bir de altında o siyah şeyim vardı, öyle miydi? Ben direkt elbise sandım onu.
Yani, ay seni yerim ya. Wow. Şaşırttın beni.
Bu arada evet, siyah bol pantolon, sırtı açık, halter siyah top yazıyormuş.
Yay.
Sayılmaz mı lan?
Hadi sayız.
Hatta hatta o gün bana elbisen ne güzelmiş diye iltifat da etmişti.
üç saniye sürüyor.
Ortalama kaç dakikada uykuya dalar?
Aşkım çok yavaşsın.
Ben de yarım cevap verdim.
Ortalamayı vereyim. otuz beş dakika.
Yanlış.
Şok mu?
Kaç dedin sen?
Yanlış. on beş yirmi dedim.
Amına
Olsun. Siz söyle. Aa, siz söyleyin.
Söylüyorum.
Hı.
on beş.
Evet on beş.
Yes!
Doğru. Doğum saatimiz nedir?
Gece iki otuz. iki otuz üç. iki, iki değil miydi? iki lan.
O kadar doğru, tam saat yazmışsın ki şok oldum.
Hayır. <laughs> Hayır.
altı falan mı?
Bak bir şeyden hatırlamaya çalış. Sana demiştim ki annemle çok büyük bir bağlantısı var doğduğum saatin. O yüzden tam net o kadar. Bir, bir hak daha veriyorum sana.
Aldın hakkı bence bul.
Çok heyecanlandı, asla olmaz.
Bir ge- gece oldu mu?
Hayır, hayır, hayır.
Zort.
Artık, artık, artık iptal.
Ne?
üç yirmi bir.
üç yirmi bir.
Dokuz buçuk. Sabah.
sekiz, on beş ile otuz arası.
Yaptık olsun.
İkiniz de bir, bir
Evet.
Zor bir soru ama.
saatlik, bir, bir, bir
Ya.
Evet.
Ben seninkini biliyor muyum peki?
saatlik gecikme.
Dur bakayım. Altı buçuk muydu akşam?
altı kırk beş.
Olur.
Sen benimkini biliyor musun?
Sen bana söyledin mi?
Sabah on buçuk.
On buçuk. Okuduğu lise.
Aşkım harbi var burada düşer bayılırım.
Oh. Ben bile biliyorum.
Bastım ve bilmiyor musun? <laughs> Ben basacaktım, söyleyecektim hemen.
Kanka dur bekle sen. Dur! Dur! Buradaydı.
Aşkım zortlatacağım seni bak çok az kaldı.
Gelmedi.
Zort. Habire yahşi.
Dur.
Kızları vahşi.
İki tane var ama şimdi.
Özgür.
Kadıköy Anadolu.
Evet.
Ha tamam.
Fobi nedir?
Ay ben basacaktım, mal mıyım? <laughs> Biraz düşün gelecek.
Ya bir sürü var şimdi aklımda bir şeyler.
Yok böyle bir şey. Ben hatta düşmek zorunda kaldım dedim. Aa neydi?
Siz hakikaten var ya
Yani
Oğlum.
çok büyük sınıfta kaldınız.
evde yalnız kalmak.
Aşk olsun ya.
Evde tekken geriliyorsun lan bazen. Ben de bunu şey yaptım. Ne var? O kadar.
Dediğin şeye bak ya, şok içerisinde. Evde yalnız kalmak fobim mi benim?
Bak şimdi evde sürekli crime videoları izleyip geriyorsun kendini.
Böyle fobi mi olur?
Abi benim fobim bu arada.
Sonra evde tekken oluyorsun. Mila'ya bir şey olması mı en büyük fobin?
Oh my god. <laughs> Hayır oğlum, fobi şeydir, atıyorum yükseklik, böcek möcek böyle şeyler.
Yükseklik falan. Yani yükseklikten korkuyorsun aslında, doğru.
Yükseklikten <laughs> korkuyorum aslında, evet işte.
Evet amına koyayım. <laughs> Doğru.
Ben cevaplıyorum. Karanlık.
Aşkım hayır.
Biz sıçmışız, sıvıyoruz şu an.
Karanlık.
Böcek.
Böcek ama. Benim, ben iki bin onda Hey Girl kapak kızı <laughs> oldum. Böyle bir bilgi. Orada <laughs> bir dakika ben
Nasıl bir info? Nasıl bağlayacaksın şu an bunu?
Nereden geliyor?
bağlayacağım bağlayacağım.
Çok merak ediyorum.
Bir röportaj vermiştim orada. Röportajda fobimi soruyorlar. Ben de şey diyorum. Yani böcekler korkmam ama tiksinirim diyorum.
Ya onu devam mı ettirdin şu an?
Kendi kafamda değil mi? Yok hayır, ben böceklerden hala hoşlanmıyorum yani. O zaman da hoşlanmıyordum, şimdi de hoşlanmıyorum.
Trip attığını nasıl anlarsın?
Aşkım.
Yeter lan artık.
Hayvanı gerdiniz.
Neye trip attığıyla alakalı açıklama yaparsa. Nasıl kral? Beğendi mi cevabı?
Zort mu?
Zortladı tabii, zort.
Sen, sen söyle.
<clears throat> Ya genel olarak bakışlarından anlıyorum bu arada.
Yaşa.
Ya sana var ya helal olsun ya bari.
Yaşa. Ya sana bir daha zort.
<laughs> Senin cevabın neydi?
Önceki sorunun şeyini aldık mı? Hafiflettin mi? Lütfen.
Ha bir de ben beş tane falan şey yazdım. Birini söylerse belki tutar diye yani.
Kanka yüzde yirmi.
Hiçbirini söylemedi.
Beşte bir.
Hiçbirini.
Evet abi.
Devam ediyoruz.
Yağız darma duman bu arada
Ben
Yız.
galiba.
Ben battım ama <laughs> ya bu kadar korkunç olamaz.
elendin hatta yani şu an.
Evet.
Lise, hala lisedeyim yani, okuduğum liseyi bilmemen.
Aklıma gelmedi ya. Olur böyle kelime karışıklıklar biliyorum.
Üniversitemi biliyor musun? Söyle.
Bilgi.
Ha, oh, çok korktum bir an. <laughs> Tamam, aferin. Diş fırçamın rengini.
Siyah pembe.
Aşkım yani. Hayır bir de her sabah her akşam görüyor ya.
Lan pembe olan değil mi işte? Mavi benimki, pembe seninki.
Hayır pembe değil o.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
Ha, pardon renk ben pembe diye hatırlıyorum.
Küçükken yemeyip şu an yediği şey ne?
Gidemiyor elim bile, elim gitmiyor bile.
Basmayın. Basma basma.
Ne yemiyordun lan eskiden?
Abi.
Buna kızmam, bunu ben de çok şey yapmadım.
Buna ben de çok kızmam.
Hadi sallayayım bari.
Salla.
Hayır.
Bamya mıydı?
Hayır.
Ne?
Bamya'yı hep sevdiğimi sana söyledim. Sen dersin sümük gibi, ben derim süper.
Ben bamya. Ne?
Tamam, ben de çok severim bu arada.
Başka bilmiyorum.
Pırasa.
Aklımdan geçti. Dedim ki pırasayı seviyor şimdi. Pırasa kötü bir şey de değil.
Pırasa kötü, kereviz ne şey mi?
E, kereviz kötü işte. Eskiden kötü, şu an o sağlıklı mağlıklı. Hani.
Söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Enginar.
O da olurdu.
Pırasa mı?
Evet, hayır. Şey yumurta.
Ha.
Küçükken yumurta yemiyordum.
Bu cevaplar çok şey değil mi kanka ya?
Biraz ikilemlik bir cevap abi.
Sakın cevaplara bir şey bulmayın.
Ne ya? Bu ne ya?
Sakın sen benim lisemi bilemedin.
O biraz kötüydü.
Ya tamam kanka.
O, o. Lise bir çıt abartı şimdi.
Adımız çıktı sekize.
Hayır. Olay neydi? Tahminler çok kötüydü. Ben oradayım tamamen. Hani tahminler çok kötüydü. Yani birazcık yaklaşırsın, bir
O kadar da değil be.
Değil, değil mi? Değil kanka.
yanlış bir şey olur.
O kadar da değildi be.
Çok kötüydü Özgür. O fobi fobi sorusunu ben aşamayacağım sonsuza dek.
Ay orada çok heyecanlandım.
Bitti mi sorularımız?
Neyse.
Kusura bakma bebeğim.
Bitti.
Bitti.
Özür dilerim Melisa.
O zaman <laughs> bu ikili kazandı o zaman.
Aşkım.
Evet, tebrik ediyorum.
Hocam tebrik ederim. Biz olmasak
Gerçekten perişanlık.
yazıklar olsun.
Neyse.
Biz, en azından bizim Melisa'yla burun buruna bitti.
Hayır, bir sigara mı içsek ya?
İnanamıyorum.
Evet, bir de siz hani en azından.
Bizim en azından burun buruna yani.
Evet, evet. Ya bizim
O onları daha iyi bir çift
Kaç
tamamen şu düğmeye
yapar.
erkeklerinki kaç kaç bitti ki?
basmaktan dolayı.
yediye sıfır falan herhalde.
Kaç?
Üçe iki olması lazım aynen.
Üçe iki mi?
Ama yedi soru ikisini hiç mi cevaplayamadılar?
Ya şöyle, ikisi de iki soru bilemedi yani.
Birkaç tanesi sıfır dedi.
Düşün.
Ha. Şapkanızı ortamdan alın.
Heyecanlandım ben. Bana burada şey kaldı şimdi üstüme. Kazanma şeyi.
Ben de biraz ilk sorularda çok geç. Hep böyle ne zaman bassam senin elinin üstüne basmış oldum. Orada biraz kaybettim. Sorularda da harap oldum biraz.
Biraz yordu.
Ben zor bir yarışma geçirdiğimi düşünüyorum. Atlattığımı düşünüyorum bu yarışmayı.
Ben çok heyecanlıydım. Öncelikle keza kaç yıldır YouTube ekranları karşısında olmamam olsun.
Tabii.
Bu büyük bir heyecan yarattı bende. Bir de üstüne manitam bana suratıma bakarken oldum cevap verirken.
Siz ama evet, biz size böyle bir aşağılama bakışları, nasıl bilemezsin, bunu nasıl
Biz çünkü böyle bizim
Biz
yapamazsın?
bilemediğimiz
gülüyoruz.
Aa, aynen.
olmadı ki.
Ha, olmadı aynen.
Bizim verdiğimiz cevaplara tıkıldınız siz.
Bizim bildiklerimizi siz bilmiyordunuz be kendiniz hakkında.
Doğru.
Evet abi, aşkım güzelim mesela.
Full uydurmasyon, full uydurmasyon.
E, o da aynısını yaptı.
Öyle bir şey yapmadık kız abi.
Hayır.
Yaptı, sen de aynısını yaptın.
Hayır, Özci diye uydurduğunuz bir şey onda
Ölçü.
Hayır.
Durdunuz
yaptım ya.
Kanka neyi uydurduk kanka?
ya. Ya on yıldır arkadaşız, nasıl ya?
Bilmiyorsunuz, haberiniz yok. Burada bizim üstümüze kalıyor yine.
Özge'yi bilirsin sandım lan ben.
En son bir şey söyleyeceğim. Hayır, şu an Özgür'le WhatsApp'ına gir.
Tamam.
Özci yaz. En son ne zaman Özgür'e Özci
Ver lan yazıyorum.
Gerçekten, gerçekten.
demişsin?
İki, iki bin yirmi birden geç çıkarsa var ya, ben burada yenilgiyi kabul ediyorum.
Hemen yazıyorum.
Bak bak.
İnin kanka, yok gibi buralarda. <laughs> Kanka. Dur dur, hala bugündeyiz, durun.
Hayır, Özgür. Özci'yi yazıyorum, Özgür'ü çıkarıyor ama böyle olmaması lazım.
Sen şu an Yağız'ın sana Özci diye hitap ettiğini mi söylüyorsun?
Yani ediyor arada Özci.
Arada dediğin şimdi yılda iki kere söylemesi demek bu sayılmaz.
Berk bir dakika.
Kimi arıyorsun?
Furkan'ı.
Y K.
Kanka şu an videodayız, sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Kızlarla erkekler yarışıyor. Bizim, e, benim Özgür'e nasıl e, seslendiğim, yani Özgür'ün lakabı nedir abi?
Lakabı.
Özgür'ün lakabı. Ee, şey. Ee, dur.
Yazsana Bodrum mantı Furkan.
Aa dur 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 dur. Bir, bir, bir tane videoda bir şey demişti. Mimlenmişti o şey de onu diyordu hatta. Aa aklıma gelmiyor yaz.
Çavuş evet.
Anladım ama ne demeye çalıştığını.
Niye Bodrum mantı?
Bana bir tüyo ver. Bana bir tüyo ver minik.
Hayır.
Kanka tüyo veremiyorum. Şu an çok zor durumdayız bak, üstümüze
Kanka.
Aa ben biliyorum ama ya.
geliyor.
Dur böyle şey gibi hani. Aa, böyle sarıyor gibi bir şeydi anladın mı? Hani demek demeye çalıştığım şeyi. Yani gibi böyle bir şeydi.
Zor.
Zor.
Kanka değildi ya. Özci diyoruz ya Özgür'e.
He Özci.
Evet ya.
İşte beş sene önce falan.
Aynen. Şu an kaybettim değil mi benim yüzümden?
Evet kanka, biraz yaptık ama olsun.
Kay pak paketlendik kanka. Paketlendik.
Ya tamam, kusura keşke mesaj atsaydım baştan bari hile.
<laughs> Tamam neyse neyse.
Kusura bakmayın ya. Özci abi ya. Nasıl unuturum bunu? Ben harbiden kötü bir arkadaşım bence.
<laughs> Ya öpüyorum şimdi, arayacağım seni, bay bay.
Öpüyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Hadi. Furkan bizi paketledi ama ya.
Furkan ağzına sıçayım Furkan ya harbiden.
Hayır.
Efe'yi falan arasaydım keşke ya.
Yani Mustafa'yı falan arasaydı abi.
Mustafa'yı arasaydım.
Değil ki yani.
Hanımlar kazandı diyebilir miyiz kanka biz?
Evet.
Kanka ben çekiliyorum.
Keşke öyle yarışsaydık.
Ben Melisa'ya veriyorum.
<laughs> Hayır hayır.
Şeyimi.
Olsun. İki çiftten de bir, bir kişi bir kişi.
Kazancımı.
Evet bence de okey.
Evet. Biz keyif aldık mı?
Ben çok aldım. Biraz tadım kaçtı tabii ama.
Biraz gerildik. Keyifler yerindeydi. Makaramıza baktık. Video ile alakalı, kazananlarla alakalı, mağdurlarla alakalı. Yorumlarınız varsa hemen yorumlara belirtin onları. Biz keyifli keyifli yorumlarınızı inceliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, bak, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı <laughs> unutmuyoruz.
Şuradan.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.